Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Takip ettiğimiz kitap 23. söz 4. nokta. Burada evet hakikati halde ayat-ı beyinatın beyanıyla sabit olan, yani ayat-ı beyinat manası apaçık olan ayetlerde ne geçiyormuş? Bütün mevcudat, yani ayette geçiyor. Bütün mevcudat, yani mevcut olan her şey, her birisi birer mahsus tesbih ve birer mahsus ibadet, birer has secde ettikleri gibi. Yani mevcut olan her şeyin kendine has tesbihleri var. Tesbih ediyorlar. Birer hususi ibadet. Kendilerine has bir ibadetleri var. Birer has secde ettikleri gibi. Bütün kainatın dergah ilahiye giden bir duadır bu. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Cevad-ı mutlak. Bir de hani bütün mevcudat, lisan, yani hayvanlar, bitkiler aslında lisanı, istidat lisanıyla Allah'ın isimlerine mazhar olmak istiyorlar. Bir nevi dua ediyorlar. Allah'ım beni ismine mazhar et. Tecellilerini göster üstümde. Bir de ve ihtiyacı fıtri lisanıyladır. Bütün zihayatın iktidarları dahilinde olmayan ihtiyaçlarını Allah'tan isteme. Hani ben bu ihtiyacımı yerine getiremiyorum. Allah'ım sen getir. Cevap mutlaka idame hayatları için bir nevi rızık hükmünde bazı metalibi istiyorlar ve lisan-ı ıstırarıyla bir duadır ki mustar kalan her bir ziruh kat'i bir iltica ile dua eder. Bir hami-i meçhulüne iltica eder. Onlara yani görünmeyen koruyucularına dayanırlar, istiyorlar. İltica dua eder ve hami meçhulüne iltica eder. Belki Rabb-i Rahim'ine teveccüh eder. Bu üç nevi dua bir mani olmazsa daima makbuldur. Daima bunlar, bu üç çeşit dua daima makbuldur. Dördüncü nevi dua ki burada kalalım inşallah. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.